Herkese merhaba arkadaşlar. Bitexen borsası çok güzel bir etkinlik başlattı. Bu videoda sizlere bu etkinlikten bahsedeceğim. Daha öncesinde Bitexen hakkında birkaç video çekmiştim. Bitexen'deki ön satışlara katılıyorduk. Arkadaşlar Bitexen bence şu anda e, Türkiye'de kullanabilecek borsalardan bir tanesi diyebilirim. En azından içerisinde çok fazla parite bulunmakta, çok fazla farklı coin bulunmakta. Her neyse, tabii ki konumuz bu değil. Yeni bir kampanya başlattılar. Bakın sağ üstte görüyorsunuz. Benim şu anda toplam Bitexen varlığım yirmi. Her kayıt için yirmi tane Bitexen veriyor arkadaşlar. Bir tane Bitexen'in fiyatı da şu anda yedi nokta on T L. Yani arkadaşlar bize vermiş olduğu Bitexen'ler şu şekilde satmaya çalıştığımız zaman yüz kırk iki T L, yani düz yüz elli diyelim hadi. yüz elli T L yapıyor. Hatta sizlerle birlikte şöyle bir satayım arkadaşlar. Bakın on altı tanesini satabildik. Şu anda da dört tane yedi onda satış işlemimiz bulunmakta. Şurada görüyorsunuz. Hesabımızda da şu an yüz on üç T L geçmiş, sağ üstten bakabiliyorsunuz. Peki bu yirmi tane Bitexen'i nasıl kazanacağız? Arkadaşlar hiçbir yatırım şartı vesaire yok. Çok basit bir şekilde kazanıyorsunuz. on iki Ağustos iki bin yirmi ikiden önce kayıt olmuş bir kişinin referansı üzerinden sisteme, yani borsaya kayıt olmanız gerekiyor. Ben iki yıl önce kayıt olduğum için benim referansım üzerinden kayıt olabiliyorsunuz. Benim referansım üzerinden kayıt olduğunuzda da ödül kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Her neyse, herhangi bir referans linkinden sonra, herhangi bir dediğimde tabii ki on iki Ağustos'tan önce buraya kayıt olan birinin referans linkinden kayıt olduktan sonra yapmanız gereken bir takım işlemler var. Bunlar da sadece kimlik doğrulama işlemleri. Herhangi bir yatırım şartı yok, başka bir şey yok. Şu anda gözüküyorsa, yani benim kimliğim tabii ki doğrulanmış ama eğer kimlik doğrulama kısmında aşamalar gözüküyorsa oradan göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, bakın altta yazıyor, ben doğrulamışım. Öncelikle kimlik onayı yapmanız gerekiyor. Kimlik onayı da şu şekilde. E, kimliğinizin ön yüzü ve arka yüzü diye hatırlıyorum. Yani iki yıl önce yapmıştım ama öyle olması gerekiyor. Kimlik ön yüz arka yüzü yüklüyorsunuz. Sadece bu kadar, başka ekstra bir bilgi istemiyordu. Adres onayı kısmını nasıl yapacağız? Arkadaşlar adres onayı için E-Devlet'e girmeniz gerekiyor. E-Devlet'te ikametgah diye aratın. Orada arkadaşlar sorgulama kısmı var. Hatta şöyle gösterebiliyorsam göstereyim. Arkadaşlar bu şekilde aratıyorsunuz E-Devlet'te ve bu kısma giriyorsunuz. Arkadaşlar buraya girdikten sonra şunu işaretleyip devam et diyorsunuz. Ve buradan kendisi içini seçiyorsunuz. Belki belgenin kimin olacağını kendisi seçiyorsunuz. Belgenin neden verileceği kısmına gelip kuruma ibraz diyorsunuz. Şuraya da Bitexen yazıyorsunuz. Sorgula diyorsunuz arkadaşlar. Size bir P D F şeklinde sizin adresinizi veriyor. O P D F'i indiriyorsunuz ve Bitexen'e yüklüyorsunuz. Bu kadar. Bunların hepsi tamamlandıktan sonra bir de müşteri tanıma formunu doldurmanız gerekiyor. Müşteri tanıma formu da Ee, sizin gelirinizin kaynağını, işte mesleğinizi vesaire soruyor. Sadece dört beş tane soru var arkadaşlar. Cevaplaması da on beş yirmi saniye sürer. Çok uzun bir şey değil. Onu da doldurduktan sonra ödül direkt olarak hesabınıza yatıyor yirmi Bitexen olarak. Bu kadar arkadaşlar yapmanız gereken şeyler. K Y C işlemi yirmi dört saate kadar sürebilir. Diğer işlemler anlık onaylanıyor diye biliyorum. Selfie de zorunlu değil. Ben de yüklememişim zaten. Şimdilik Bitexen hakkında anlatabileceklerim bu kadar. E, sattıktan sonra, gelen yirmi Bitexen'i sattıktan sonra direkt olarak banka hesabınıza çekebilirsiniz. Herhangi bir e, limit, şart vesaire hiçbir şey yok arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.